Alternatif Futbol'dan herkese merhaba, ben Emre Akdeniz. Bugünkü videomuzda sizlerle Süper Lig tarihinde forma giyen en yaşlı futbolcu unvanını elinde bulunduran ve Emre Belözoğlu'nun rekorunu geride bırakarak adını Türk futbol tarihine yazdıran Altaylı İbrahim Öztürk'ün futbol hikayesinden bahsedeceğiz.
kırk bir yaşına girmesine aylar kalan ve Süper Lig'de Altay formasıyla boy gösteren İbrahim Öztürk, bu yaşta bu seviyede ortaya koyduğu performansla futboldaki yaşlı oyuncu ezberini bozmaya her geçen gün devam ediyor. Aslında İbrahim'in futbol kariyerindeki ezber bozan tek nokta kırk yaşında Süper Lig'de forma giymesiyle sınırlı değil. Futbola bir hayli geç başlayan İbrahim Öztürk, muhasebecilik yaparken yirmi iki yaşında profesyonel futbol kariyerine başladı. iki bin bir iki bin iki sezonunda Kayseri Erciyes'te forma giydikten sonra Karamanspor ve Kırıkkalespor'da top koşturan İbrahim'in kariyerindeki dönüm noktası ise iki bin altıda bugün hala formasını giydiği Altay'a imza atmak oldu. Altay forması altında iyi bir çıkış yakalayan İbrahim özellikle iki bin yedi iki bin sekiz sezonundaki performansıyla dikkatleri üzerine çekmeyi bildi ve ertesi sezon Süper Lig ekibi Bursaspor'a transfer oldu. Bursaspor, İbrahim'in adını Türk futboluna tam anlamıyla duyuracağı ve Süper Lig'in zirvesine çıkacağı kulüp olacaktı. Süper Lig'e yirmi yedi yaşında ayak basan ve futbol geçmişi sebebiyle yeşil beyazlı taraftarların bazılarının kafasında soru işareti yaratan İbrahim, kısa süre içinde performansıyla kendisini Bursaspor'da kabul ettirdi. İbrahim'i diğer stoperlerden ayıran en belirgin özelliği ise kuşkusuz süratiydi. Açık alanda en süratli forveti dahi yakalayabilme özelliğine sahip olan İbrahim Öztürk, iki bin dokuz iki bin on sezonunda Yeşil Beyazlarla Süper Lig şampiyonu olarak adını lig tarihine yazdırmayı bildi. İbrahim adına şampiyonluk gecesinin en talihsiz olayı ise doping testine katılan Bursasporlu futbolcu olarak seçilmesi ve saha içinde o unutulmaz zaferi tam olarak kutlayamaması oldu. Geç başladığı futbol kariyerinde belki de tahmin bile etmediği başarıları elde etmeye başlayan İbrahim Öztürk artık Şampiyonlar Ligi'nde forma giyen bir futbolcu olmuştu. Bursaspor forması altında sayısız başarıya imza atan tecrübeli futbolcunun yeşil beyazlı kulüple yolları iki bin on dört yılında ayrıldı. Bursaspor'un ilerleyen yaşı sebebiyle yollarını ayırdı İbrahim ise bu kararı alanlara yanıtı saha içinde vermeye devam etti ve aradan yedi yıl geçmesine rağmen Türk futbolunun en üst seviyesi olan Süper Lig'de kendine yer edinmeyi bildi. iki bin on dört ve iki bin on yedi yılları arasında Sivasspor'da forma giyen İbrahim ardından kendisi için belki de birçok şeyin başladığı yer olan Altay'a geri döndü. Altay'la önce ikinci Lig'de sonra da birinci Lig'de şampiyonluk yaşayan İbrahim için iki bin yirmi yirmi bir sezonu sonrası futbolu bırakacak düşüncesi hakim olsa da Türk futbolunun ihtiyar delikanlısı yola devam dedi ve kırk yaşında Altay formasıyla Süper Lig'e yeniden ayak bastı. Altay'ın kaptanlığını yapan ve ilerleyen yaşına rağmen hala kendisine ilk on birde yer bulan İbrahim, Emre Belözoğlu'nun rekorunu tarihe gömerek Süper Lig'de forma giyen en yaşlı oyuncu unvanını eline geçirdi.
Deneyimli futbolcu ayrıca fit görüntüsü ve sahadaki dinamizmiyle yaş kavramının kağıt üzerindeki bir rakamdan ibaret olduğunu tüm futbol severlere gösterdi. Rekorunu her geçen gün geliştiren İbrahim'in çıtayı nereye yükselteceği de merak konusu haline geldi.